Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Fert, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adıl, Ya Kuddüs. Ve tub aleyna ya Tevvabu ya Hakimu tevbeten nasuhan liekune minellezine izâ fealu fahişeten ev zalemu enfusehum zekerullaha festağferu zunubihim ve men yağfiru zunube illallah. Estağfurullahel azimel kerimellezî la ilahe illâhu el hayyul kayyum ve etûbü ileyhi subhanehu. Estağfurullahel azimel kerimellezî la ilahe illâhu el hayyul kayyum ve etûbü ileyhi subhanehu. Estağfurullahel azimel kerimellezî la ilahe illâhu el hayyul kayyum ve etûbü ileyhi subhanehu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin minel ezeli ilel ebedi adede ma fi ilmillahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ey her şeye muhit, arş-ı azamı idare etmekle beraber mahzun kalplerimizin en gizli ve cüzi hatıralarını ve dualarını işiten, her şeye eli yetişen, her bir arzumuzu yerine getirebilen, azimize merhamet, fakrımıza medet eden Allah'ım. Ey hiçbir mekanda olmadığı gibi her mekanda ilim ve kudretiyle hazır ve nazır olan Allah'ım. Ey her dertlinin ahını, her muhtacın duasını işiten ve dinleyen, semi ve mucib olan Allah'ım. Ey her dertliye ummadığı yerden dermanlar yetiştiren, ulvi bir keremle ziyafetlerde ve keremlerde bulunan Allah'ım. Ey kelamında en az 100 yerde Er-Rahman-ı Rahim sıfatlarıyla bizlere kendini takdim eden, daima zeminin yüzünde merhamet isteyen zihayatların imdadına rahmetini gönderen Allah'ım. Ey gaybtan her sene baharı hadsiz nimet ve hediyeleriyle doldurup rızka muhtaç bizlere yetiştiren, azz-ı zaafımızın artması nispetinde rahmetinin cilvesini daha ziyade gösteren Ekremül Ekremin ve Erhamür Rahimin olan Allah'ım, günahlar dilimizi susturdu.
Rahmetine varmak için vesile yapacak bir amelimiz de yok. Özür dilemeye yüzümüzde kalmadı. Ve biliyoruz ki günahlarımız senin nezdinde bize itimat edilir, hiçbir şey bırakmadı. Ve yine biliyoruz ki bize azap etmek için elinde çok deliller vardır. Bu sebepten nefsiyle giriştiği savaşlarda hep mağlup, hep perişan olmuş, aciz, miskin ve perişan bir kul olarak kapına geldik. Bir defa şeytana aldanan ve cennet gibi bir makamdan ihraç edilen ve yıllarca ağlayarak dua eden Adem babamıza iktidaen biz de diyoruz ki Rabbena zalemna enfüsena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekünne minel hasirin. Ya Rab, biz nefsimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bizi acımazsan biz mutlaka hüsrana uğrayanlardan oluruz. Şu kulların sadece ve sadece senin rahmetinle necata ulaşabilir. Eğer rahmetin şu günahkar kullarının imdadına gelmezse bizler helak oluruz ya Rabbi. Sen kulum beni nasıl tanırsa ona öyle muamele ederim buyuruyorsun. Biz senin rahmetinle bizi helak etmeyeceğine acaba demeden sıdkı bütünle iman ettik. Öyleyse bize şu imanımızla muamele eyle Allah'ım. Ya ilahi, bizi affetmen hususunda kapında ısrar ediyor. Zilletimize rağmen sadece ve sadece senin rahmetinden ümit var oluyoruz. Zira sen kelamında la taknatu min rahmetillah, benim rahmetimden ümidinizi kesmeyin buyuruyorsun. Biz de kesmedik ya Rabbi. İşte bu kelamından bir reca bularak ve onu vesile ve şefaatçi yaparak bab-ı rahmetine geldik Allah'ım. Azabından rahmetine, kahrından şefkatine sığınan fakir, zelil, perişan bir kul olarak kapına geldik. Azabından korkan, şefkat dilenen, günahını itiraf eden birisi olarak dergâh-ı izzetine geldik. Zelil ve günahkar bir kulun yalvarmasıyla sana yalvarıyor. Zarar görmüş, hadiseler karşısında eğilmiş bir kulun yalvarmasıyla sana sesleniyor ve boynumuzu rahmetinin karşısında bükerek merhamet dileniyoruz ya Rabbi.
Dergâh-ı izzetinden coşan, deryalar gibi gözyaşları döken, iskeleti rahmetinin önünde ezilip bükülen, burnu senin kahrının önünde yerlere sürünen perişan bir kulun edasıyla sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Senin bahtına düştük, sana dehalet ediyoruz, sana hizmetkarız, senin rızanı istiyor ve seni arıyoruz ya Rabbi. Günahlarımız gerçi çok büyüktür, fakat senin affının yanında çok küçüktür. Sen afifsin, kerimsin, affetmeyi seversin. Sen bizi de affet ya Rabbi. Sen bizi de affet ya Rabbi. Ne olur bizi de affet ya Rabbi. Göğsümüzü affının serinliğiyle serinlet ya Rabbi. Affının serinliğini bize de tattır. Münacatın lezzetini bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Kur'an'da İsa aleyhisselam, Allah'ım affedersen bu senin şanındır. Yok affetmez, azap edecek olursan bunlar senin kullarındır dediği gibi biz de diyoruz ki Allah'ım affedersen bu senin şanındır. Yok affetmez, azap edecek olursan biz senin kulunuz ya Rabbi. Nedamet edip senin dergahına avdet etmek istiyor. Senin rahmetine iltica etmek istiyor. Hadsiz günah ve hatiyatlarımızı itiraf ediyor. Evham ve türlü türlü illetlerle müptela olmuş bir vaziyette sana tazarru ve niyaz ediyoruz ya Rabbi. Eğer kemali rahmetin ile bizi kabul etsen, mağfiret edip rahmet etsen, zaten o senin şanındır. Çünkü Erhamür Rahiminsin. Eğer kabul etmezsen senin kapından başka hangi kapıya gidelim? Hangi kapı var? Senden başka Rab yok ki dergahına gidilsin. Senden başka hak mabut yoktur ki ona iltica edilsin. Perişanız, mağlubuz ve elhak biz bu dini mukaddesi hakkıyla yaşayamadık. Fakat ya Rabbi sen de biliyorsun ki biz bu dini mukaddesi yaşayanları çok hem de çok sevdik. Allah'ım mutlak galip yalnız sensin. Mağlup olmak bize yakışır. Affetmek sana yakışır ya Rabbi. Bu dini mukaddesi yaşayanlara şu muhabbetimizin, şu sevgimizin hürmetine sen bizi de affet ya Rabbi.
Küçük kusurları herkes affeder. Büyükleri ise ancak büyükler affeder. Sen Ekberül Kebir bir Allah'sın. Bizim küçük ve büyük bütün günahlarımızı bağışla Allah'ım. Kusur ve günahlarımızı ruzu mahşerde karşımıza çıkarıp bizi rezil eyleme Allah'ım. Hesabımızı senin ile ikimizin arasında gör Allah'ım. İğfirli kulle şeyin hatta la tes'eleni min şeyin. Allah'ım bizi öyle affet, öyle affet ki yarın ruzu mahşerde hesaba çekecek bir şey kalmayana kadar affet Allah'ım. Bizleri zatından başka kimseye muhtaç eyleme Allah'ım. Ya Rabbi, ruzu mahşerde Habibinin Livaül Hamd sancağı altında toplanacağız. Sen de biliyorsun ki o merhametli Nebi'nin ümmetine karşı çok hassas bir kalbi, ziyade şiddet bir şefkati var. Ümmetinin günahları onu çok incitiyor, rencide ediyor. Fakat maalesef biz nefsimize zulmettik. O şefkatli zata nankörlük ettik. Habibinin şiddet şefkatine mukabele edemedik. Fakat sen bizi onun huzuruna gönderirken affedilmemiş hiçbir günahımız kalmadan gönder. Gönder ki onun o hassas kalbi rencide olmasın. O ziyade şiddet şefkati incinmesin ya Rabbi. Sen de biliyorsun ki o hep mahzun yaşadı ve bu dünyadan mahzun ayrıldı. Bir de bizim günahlarımızla Habibini mahzun eyleme ya Rabbi. Muinimiz yalnız sen ol, hamimiz yalnız sen ol, mugisimiz yalnız sen ol. Bizim gibi isyankarları gafletten kurtar ve intibah ver ya Rabbi. Celali tecelliyatını da cemalin gibi bizlere sevdir. Kahrını da lütfun gibi bizlere hoş göster ya Rabbi. Böyle afetlerle, felaketlerle bizleri bir daha imtihan etme ya Rabbi. Bizleri lütfunla uyandır ya Rabbi. Bizleri lütfunla uyandır ya Rabbi. Ne olur bizi lütfunla uyandır ya Rabbi. Bizi yalnız bırakma. Elimizden tutanımız yalnız sen ol ya Rabbi. Biz kendimizi unuttuğumuzda sen bizi unutma ya Rabbi. Bizi bizden al, kendine götür ya Rabbi. Korkularımızı emniyete çevir. Ayak kaymalarımızı azalt.
Hüznümüzü ve hırsımızı gider ya Rabbi. Bizi günahlarımızın çirkin arkadaşlıklarından kurtar. Sadrımıza inşirah ver ya Rabbi. Hatalarımızı, noksanlarımızı ikmale muvaffak, seyyiatımızı hasenata, tevbelerimizi tevbe-i nasuha tebdil eyle ya Rabbi. Halil'in İbrahim aleyhisselamın ateşine berden ve selama dediğin gibi ne olur bizim ateşimize de berden ve selame deyiver ya Rabbi. Ya Rab, sen şu milleti ya'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu ayetinin bir cilvesine mazhar ettin. Bu milleti 1000 senedir Kur'an'a hizmetkar eyledin. Bu millet senin inayetin ile daima zalimin karşısında, mazlumun yanında yer aldı. Çaresizlere kucak açıp muhacirin, mazlumun, mültecinin daima hamisi oldu. Ya Rabbi, rahmetellil alemin olan Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın şu ümmetine rahmetinle imdad eyle. Asar-ı gadab-ı ilahiye olan afat ve dalaletlerden bizleri muhafaza eyle. Devletimizi, milletimizi, memleketimizi ve bütün bir alem İslam'ı her türlü dahili ve harici düşmanların şerrinden, gizli ve aşikar, dinsiz ve hain zümrelerin tasallut ve tahakkümlerinden, arzi ve semavi her türlü musibetlerden muhafaza eyle. Din ve mukaddesat düşmanlarını kendi dertlerine düşürerek kötü emellerini kendi başlarına makus eyle. Devletimizi, milletimizi, İslam beldelerini ve bütün Müslümanları her türlü afetlerden, musibetlerden ve salgın hastalıklardan muhafaza eyle. Ya Rab, şu milletin aleyhinde tuzaklar kuruyorlar. Şu memleketin aleyhinde oyunlar oynuyorlar. Sen zalimlerin, hainlerin, Yahudilerin tuzaklarını boz ya Rabbi. Sen onların tuzaklarını boz ya Rabbi. Onların tuzaklarını boz ya Rabbi. Sen onların oyunlarını aleyhine çevir. Memleketimizi selamete çıkar ya Rabbi. Memleketimizi selamete çıkar ya Rabbi. Bütün alem İslam şuraya ümidini bağlamış. Sen onları mahzun eyleme ya Rabbi. Ne olur bu memleketi zatın, dinin, kelamın ve Habibin hürmetine selamete çıkar ve şu necip millete merhamet eyle ya Rabbi.
1000 seneden beri Kur'an'ın hizmetinde istihdam ettiğin ve ona bayraktar tayin ettiğin bu milletin şu muhteşem ordusunu ve bu muazzam cemaatini muvakkat arızalarla perişan etme ya Rabbi. O nuru yine ışıklandır. Vazifesini idame ettir. Kılıncını ayağına değil düşmanla vurdur ya Rabbi. Kur'an'a hizmetkar eyle ya Rabbi. Ağlayan alem İslam'ı onunla güldür. Anadolu'yu yeniden ayağa kaldır ya Rabbi. Bu ümmeti yeniden ayağa kaldır ya Rabbi. Bu ümmeti yeniden ayağa kaldır ya Rabbi. Ne olur lütfeyle ayağa kalkalım ya Rabbi. Bizleri İttihad-ı İslam bayrağı altında bir eyle Allah'ım. Bu ümmeti İttihad-ı İslam bayrağı altında bir eyle Allah'ım. Bugün dünyada sadece ama sadece Müslüman olduğu için ağlattırılan ve kanı dökülen mazlum ve masum ehli iman hususunda bir şey yapamamaktan dolayı mahcubuz ya Rabbi. Zulme uğrayan kardeşlerimize el uzatamadık. Onları çoğu zaman yalnız bıraktık. Gözyaşlarına ortak olamadık. Sen bizi affet ya Rabbi. Bizleri bir vücudun uzuvları gibi olabilmeyi, onların acısını da yüreğimizde hissedebilmeyi ve onların gözyaşlarını silebilmeyi bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Başta Doğu Türkistan, Filistin, Myanmar, Suriye, Mısır olmak üzere bütün İslam beldelerindeki mazlum ve masum ehli imana da yardım eyle. Nusretinle inayet ve imdad eyle. Onları görülmeyen askerlerinle teyit eyle ya Rabbi. Zalimlere, hainlere fırsat verme. Dirliğimize, birliğimize, kardeşliğimize kasteden kafirleri, münafıkları, Yahudileri, zındıkları, hainleri eğer ki ıslahı mümkün ise ıslah eyle, değilse onları kahrin ile kahru perişan eyle ya Rabbi. Onları kahrin ile kahru perişan eyle ya Rabbi. Kahrin ile kahru perişan eyle ya Rabbi. Uhuvvet-i İslamiye ile kalplerimizi müttehid eyle. Ehli imanı zillet içinde esarete düşmekten muhafaza eyle. Zalimlerin ihtilafımızdan istifade etmelerine müsaade etme ya Rabbi. Zalimlerin ihtilafımızdan istifade etmelerine müsaade etme ya Rabbi. Bizleri kavgasını birbirine karşı verenlerden eyleme ya Rabbi. Bizleri kavgasını birbirine karşı verenlerden eyleme ya Rabbi. Ya Erhamür Rahimin, bizi ve alem İslam'ı muhafaza et. Kalplerimizi birbirimize tam bir sadakat, tam bir muhabbet, tam bir uhuvvet ve şefkatle doldur. Şu üç aylar Recep-i Şerif şu cuma günü ve Leyle-i Miraç hürmetine bizleri ve bütün alem İslam'ı maddi ve manevi felaketlerden muhafaza eyle. Hazreti Yunus aleyhisselamı balığın karnından sahili selameti çıkarıp necat ve halas eylediğin gibi, Ya Rabbi bizler de bütün ümmete vekaleten La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyoruz. Bizleri ve alem İslam'ı da şu mübarek gün ve geceler hürmetine sahili selamete çıkar Allah'ım. Haseten bu afatla vefat eden ehli imanın ruhlarına kemal-i rahmetinle şehadet mertebelerini ihsan eyle. Geride kalanlara sabrı cemil, güç, kuvvet ve dirayet lütfeyle. Çekilen bütün meşakkat, çile ve acıları günahlarımıza kefaret ve tezidi derecat ve daha büyük belaların def-ü refi için sadakayı makbule devinden kabul eyle. Bütün şefkatli ehli hamiyetin maddi ve manevi yardımlarını kabullerin en güzeliyle kabul eyle. Hususan bizlere de bu vesileyle ciddi bir intibah, uyanış, ciddi bir gayret ve ciddi bir tövbe, istiğfar ve nedamet nasip eyle. Ve bilhassa bu nedametin devamını ihsan eyle. Bizleri oradakilerin ne kusuru var ki bu felaket başlarına geldi diyenlerden eyleme Allah'ım. Böyle bir felaketi görüp de en ziyade söz dinlemez, günahkar, şu azgın ve zalim nefsinden, meseleyi aşırtanlardan eyleme Allah'ım. Ya Rabbi, senin Habibi Edibin şöyle buyuruyor. Rabbiniz haya sahibidir. Kulu elini kendisine kaldırdığında onu boş çevirmeye haya eder. Bizim de ellerimizi boş çevirme Allah'ım. Buradan ayrıldığımızda aynen Arafat'taki hacılar gibi bütün günahlarımızdan affedilmiş olarak evlerimize dönmeyi bize de lütfeyle, bize de ihsan eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Elfü elfi amin. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerrati kainatiha ve mürekkebatiha ve müştemilatiha ve tesbihatiha ve tahmidatiha ve tekbiratiha ve tehlilatiha. Lillahil Fatiha.